Merhaba Hacı C R izleyicileri, videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Farklı bir konseptle karşınızdayım bugün ve bundan sonra da böyle olmasını planlıyorum. Biliyorsunuz uzun bir süredir video atmıyorum, bir ay kadar. Bu yüzden kanalın algoritması, şusu busu yerlere çakılmış olabilir. Ben yine de pek umursamadan ne yapmak istiyorsam onu yapacağım arkadaşlar. Bu konsepti denemek istedim çünkü neden olmasın, böyle hem yüzüm falan da çıkabilir, yani daha güzel olur. Bugün Kraliyet Devi destesiyle attığım beş tane eşleşmeyi sizlere açıklamak istiyorum. E, oynarken nasıl bir yol izlediğimi, nasıl bir mantık izlediğimi e, anlatacağım sizlere. Sırasıyla mezarlık eşleşmemiz var. Sonra Pekka Köprü Spam var, Köstebek var, e, Dev Goblin Ayna var. Bu ilginç bir deste. Ve yine bir köprü spam destesi var. Mezarlık eşleşmesiyle başlayabiliriz arkadaşlar. Deste kısmını çıkartayım öne. Ha. Şimdi diyelim ki ben bunu canlı oynuyorum. Elimde kraliyet hayaleti var. İskeletler var. Döngü kartları bunlar. Ben de iskelet bırakarak başlıyorum arkadaşlar. Ee, yani neden olmasın. Sonra rakip fırın atmış. Ona karşılık hayalet atıyorum. Öncelikle rakibin şu an tabii mezarlık oynadığını bilmiyoruz. Öyle varsayalım. Ben şu an canlı oynuyormuşum gibi. Rakip çok agresif geliyor farkındaysanız. Mezarlık atacağını düşünmeden ben fırınla orayı savunurum demiştim. Sonra mezarlık için tabii ekstradan savunma kartlarımı da attım. Sonda lokum gibi bir e, tomrukla beraber orayı savundum arkadaşlar. Artık rakibin destesini biliyoruz. Rakip bize anti, onu da biliyoruz. Mezarlık çünkü yani bende topçu kulesi var. Şu an düşünüyoruz. Öncelikle rakiple ters tarafa gideceğiz arkadaşlar. Bu yüzde doksan beş yaşanan senaryo, yoksa kazanamayız. O yüzden hayaletle başlıyorum ters taraftan. Fırın da olabilir. Yalnız arkadaşlar fırın çok yavaş. Fırın oraya gidene kadar rakip ben zaten buna mezarlık atarım, sonra fırında kolay savunabilirim diyebilir. Benim düşüncem bu. E, o yüzden hayaletle desteklemek istedim. Sonra biraz kraliyet devi balıkçı ile biraz agresif davranmışım. bir x'te de olsa hasar kitlemek istiyorum arkadaşlar. Hani erkenden bir o ters tarafa oyunu açalım istiyorum. Muhtemelen o yüzden öyle saldırdım. Tersten gelen atağı da bir alev topu tomruk atarak savunmuşum. İksir olarak gerideyiz. E, ama oyunu dediğim gibi terse açtık. Bu önemli bir şey. E, hayattayız. Bu da bir oyun sonuçta. Bir sürü senaryo var. O senaryolardan biri yaşandı. Rakip evrimli fırınla geliyor bize karşı. Ben yine tersten oynuyorum. Ve bu sefer fırın bırakıyorum. Ama sola da hayalet bırakmışım. Yine içimde o hissiyat var saldırabilir diye. O yüzden hayalet bırakmıştım. E, mezarlık kaçınılmaz bir şey. Elektro ruhu kötü atmışız. Yani bayağı bir hasar yiyoruz burada. Evrimli fırını çıkartıp savunmak durumunda kalıyoruz.
Ama görüyorsunuz bu yavaş fırın tersi attığımız bizim. Ee, önüne kraliyet devi atmamı sağlıyor. Pek bir hasar çıkartamıyoruz bu ataktan ama hatta balıkçı da biraz kötü. Yani fırını çekiyor da çok iyi bir balıkçı sayılmaz bence. Yani terse fırın atmak aslında gördünüz. Hatta dezavantajlı bir durum oldu. Bence bu şeyde gö-, görülüyor. Rakip saldırıyor, ben savunurken hasar alıyorum. Kraliyet devi attığımda da savunabiliyor yani. Tabii yapacak bir şey yok. Oturup ağlayamayacağımıza göre mezarla savunuyoruz. Şimdi hasarda gerideyim, direkt saldırayım, köprüden kraliyet devi atayım demek de ekstradan bu maçı direkt satmak oluyor arkadaşlar. Öyle bir şey de yapmıyorum. Biraz sabırlı olmak gerekiyor. Fırının önüne atıyorum kraliyet devini ve öz-, özel bir nedeni de var. Bu gördüğünüz alev topu hem Goblin kulübesine hem de fırına vuruyor. O nedenden ötürü kraliyet devini atıyorum. Yani iksir olarak bence güzel bir düşünce, güzel bir hamleydi. Burada arkadaşlar artık orada kart biriktirmişim. Kraliyet devi atmak zorundayım. Ama bir yandan mezarlığı da savunuyorum. Artık burada kim alırsa, hani kim daha hızlı kule alırsa biz alıyoruz. Zor bir eşleşme. İkinci eşleşmemizde Pekka Köprü Spam'a karşı oynuyoruz. E tabi oynarken bunu bilmiyoruz. Elimizdeki kartlara bakalım nasıl düşünmüşümdür. Başlanabilir kart iki tane var. İşte Kraliyet Devi veya balıkçıyla başlamazsınız. Fırın ya da hayaletle başlayabilirsiniz. Ben ikisini de yapmıyorum. Bekliyorum. Bu da bir seçenek. Ve bu maç için bu tercih e, önemli bir tercih olmuş. Tabii dediğim gibi fırın veya hayaletle de başlanabilirdi o zaman. Başka şeyler yaşanırdı. Rakip Pekka ile başlıyor. Bu ilginç bir şey. E, ben yapmazdım. Arkadan Pekka atmak. Elinizde üç iksir kalıyor. Riskli bir şey. Her neyse ben fırınla savunup e, terse bir hayalet bırakmışım. E, çünkü Pekka'yı zaten döngü kartlarıyla oyalıyoruz. Topçumuz var. Pekka eriyor. Bir yandan da bu fırın değer kazandığı için Pekka savunurken Kraliyet Devi'yle neden desteklemeyeyim ki diyorum. Aslında bu da riskli. Çünkü rakibin bütün kartlarını bilmiyoruz. Hatta size şurada bir durum analizi yaptırayım. Beraber yapalım daha doğrusu. Rakibimizin yedi iksiri var. Rakibimizin destesi saldırı odaklı, spam odaklı. Benim sağdaki atağım çok on iksirlik atak. O alır. Bıraksan kule alır. Rakibin de baktığınız zaman çok savunmaya kartı yok. Ama o elindeki iki kart, bak ben bunu çok düşündüm arkadaşlar. Oduncu, bir daha izlerken düşündüm. Tersten oduncu koçbaşı yapsa altın şövalyenin arkasına ben neyle savunacağım? Yani rakip bunu yapsa köprü takası, köprü takası ne? Kule takasına girebiliriz. Ve belki onun için daha iyi olur. Ama rakip bunu yapmıyor. Kartlarıyla savunmaya çalışıyor.
Oduncu atıyor. Sonra elektro büyücü atıyor. Sonra tahmin edin ne oluyor? Oduncu da elektro büyücü de zaten düşük canlı kartlar. E, topçu onları eritiyor. Yani rakip için bir değer yok. Bunlar değer kazandırmıyor. Ha, Kraliyet devi de gayet iyi bir miktarda vuruyor kulesini. Hani karşı taraf için de düşünüyorum. Bir mantık yürütüyorum. Hani saldırı destesi var. Böyle bir atak yemişken tersten neden saldırmasın ki? Onun için daha iyi olabilir. Öyle yapmamış. Ben burada bir de şunu da fark ettim. Hani koç başıyla öbür tarafa çekiyor. Ben hayalet atıyorum, şunu atıyorum, bunu atıyorum. Benim kartlar hep değer kazanıyor arkadaş. Burada attığım alev topu gidiyor adamın fırınını <laughs> gönderiyor. Rakip için çok talihsiz şeyler, e, durumlar. iki x'e giriyoruz. Burada kraliyet devini atmamın tek bir nedeni var. Orada balıkçı geliyor. Hemen Pekka atamaz. Kraliyet deviyle daha da vurabiliriz. Evet, bu kalabalık atağa karşı evrimli fırın yeterli olmaz arkadaşlar. Ee, çünkü Pekka'nın canı çok. Ee, evrimli fırın çok güçlü. Yani kalabalık kontrolü yapıyor falan. Yani çünkü bir sürü ateş ruhu çıkartıyor. Sonrasında hayatta kalırsa koruyabilirseniz müthiş bir baskısı da var. Ama orada alev topu tomrukla destekledim. Çünkü Pekka ölmezdi. Sonra velhasılı kelam arkadaşlar, yine elimde balıkçı falan var. Dedim kraliyet devi gireyim. E, bu durumda kraliyet devi giriyorsunuz. Pekka'yı erken atarsa balıkçı çeker zaten. Geç atarsa da yine bir hasar çıkartıyoruz. Bir de bir yandan bunu yaptığınızda görüyorsunuz bir Pekka saldırmaya geliyor. Yani rakibin kulesinin canı da az. Maçın sonu. O yüzden atıyorum. Daha çok canı olsa, maç ilerleyecek olsa bunu yapmak kötü bir şey. Çünkü Pekka'yı savunmak zorunda kalıyorum. Üçüncü eşleşmemizde köstebek oynayan bir rakibe karşı oynuyoruz. Ee, yine düşünelim, başlangıç elimiz fena değil. Ama bunu düşünmeye bize rakip fırsat bırakmıyor. Köstebekle başlıyor. Bir şekilde savunuyoruz. Şimdi köstebek de arkadaşlar bizim mezarlık maçı gibi ya. Yani ters tarafa gitmek şart. Aynı tarafa oynarsanız çok sıkıntı çekiyorsunuz. Ya benim son zamanlarda özellikle, hani zaten köstebek de son zamanlarda popüler. Mezarlık, mezarlık da popüler. Bu evrimli cadı falan zaten mezarlığı uçurmuştu. Ya bu destelere karşı özel olarak söyleyebileceğim en büyük şey harbiden bu olur. Ters tarafa gitmek.
Burada yaşanan şey de şu arkadaşlar. Yine kaçırdık orayı. Burada şu durumda benim balıkçım fırını çekiyor. İksirde aynı durumdayız. Ee, rakip burada bir köstebek atıyor. Ben onun maç esnasında çok agresif olduğunu, bu yüzden kraliyet devi girebileceğimi düşünüyorum. Şunu da bilerek elimde tomruk var. Yani çok büyük bir koz. Köstebeği attığı, atıyor adam. Cümle kuramadım. Eninde sonunda ben bir tomruk atarım, kurtulurum. Ama o kraliyet devini o kadar kolay savunamaz. Köstebek attı, iksiri az. Hakeza öyle oluyor. Ben bir elektro ruh atıyorum burada oyalamak için. Sonra bir tomruk atıyorum. Rakip ise top atıyor. Sonra elinde çok düzgün bir kart kalmıyor açıkçası. Şövalye döndürüyor. Kraliyet devi de hiç acımamış. Burada hem evrime dönsün hem ters tarafa e, sonrasında baskı da yapacak. Gerçi rakipte topçu kulesi var. Ateş ruhuna tek atıyor. O yüzden çok bir önemi kalmıyor ki zehir bile atıyor. Rakip çok agresif oynuyor burada. Hani hiç düşünmüyor. Benim de döngüm, yani kraliyet devi döngüsü destesi oynadığımıza göre hemen kraliyet devini döndürmeye müsait. Bu şekilde ikincisini döndürüyorum. Ve maç bitmeye bayağı yaklaşıyor. Burada arkadaşlar bu maçın gidişatında rakibin habire köstebek döndürmesi var. Zaten kaybeden durumda. O yüzden habire saldıracak. Ben yine kartlarımla savunmaya çalışmama rağmen köstebeğin ne kadar vurduğuna bakın. Çok vuruyor. Burada panik yapsam büyüye ateş, ateş demişim. Alev topuna dönüp sonra bir tomruk atsam altı iksir, bir de tomruğu elimden çıkartıyorum. Çok büyük bir risk, alınacak bir risk değil. Daha kırk saniye var bakın. Kulemi çok rahat kaybedebilirim. Tomruğu her daim elimde saklıyorum. Burada zamanlaması her ne kadar kötü de olsa tomruğu köstebek için kullanıyorum. Sonra rakip zaten benim öncesinde attığım fırını savunmaya çalışırken burada yine sahaya kartlarımı koyduğum için dedim bir kraliyet devi atayım. Maçın bitmesine az kalmış. Rakibi savunmaya zorlayarak zaman kazanayım. Hakeza da öyle oluyor. Köstebeğini bile savunmaya harcıyor. Ben de alev topunu çok rahatlıkla döndürüyorum burada. Şöyle hızlandırayım. Dördüncü eşleşmemiz Dev Goblin Ayna. İlginç bir deste. E yine düşünelim arkadaşlar. Bu başlangıç eliyle ne yapılır? üç ihtimal var. Yani alev topu dışındaki üç kartla da başlanabilir. Ben burada ne yaptığımı hatırlamıyorum. Bu maçı tekrar izlemedim. E, video çekmeden önce. O yüzden beraber izleyeceğiz. Benim biraz dikkatli olmam gerekecek yorum yaparken.
Yine beklemişim. Pekka maçında da hatırlarsanız beklemiştim. Ya daha nasıl diyeyim, sabırlıyım bu konuda. Dediğim gibi başlanabilir. Benim tercihim beklemek yönünde oluyor. Rakip fırınıyla başlıyor. Hem de on altı seviye fırın. Ben oraya zaten alev topu atmayı düşünüyordum. Fırın biliyorsunuz alev topuna karşı zayıf. üç kartına da alev topuyla vuruyorum. Gayet güzel, değerli bir alev topu. Hayaletimiz de sol tarafı rahatsız etmiş. Bu durumda rakip saldırıyor muydu hatırlamıyorum. Burada saldırı, pardon. Burada saldırmıyordu. Şöyle bir şey var. E, attığı kartlardan belki anlaşılabilir Dev Goblin oynadığını e, anlayabiliriz. Ama ben maçı oynarken anlamamıştım. Bu arada alev topunu da kaçırdım. Bu kart çok yavaş yürüyor arkadaşlar. Alev topunu kaçırmak aşırı müsait. Yani müthiş bir yüksek oranda herkes kaçırıyor hatta. Yani benim de başıma da çok geldi. Bir kere ikimiz de arkadan fırın atmıştık rakiple. İkimiz de kaçırmıştık. Bence bu karta gelecek ilk dengeleme yürüme hızını arttırmak olur. Çünkü en bariz olanı o. Bu durumda ben balıkçı sağ olsun. Balıkçıyla onu ters tarafa çekip ikinci kulemizi de çalıştırdığımız için savunabiliyorum. Yine de hasarda gerideyim tabii. Buradan benim bir comeback atmam gerekiyor. Arkadan kraliyet devi atmışım. Şöyle, bunu atmamın sebebi muhtemelen bana o an saldıramayacağını düşünmemdi. Ki öyle de, evet. Saldıramıyor. Böyle savunmasını kuruyor ama bu savunmayı benim evrimli fırın darmadağın ediyor. Kraliyet deviyle bu yüzden çok uyumlu bir şey şu anki fırın. Nerflediklerinde nasıl olur bilmem ama şu an bayağı iyi. Burada balıkçı atacağı zaten çok bariz ya. Yani rakibin balıkçı dışında düzgün bir kraliyet devi savunması yok. O yüzden onu direkt kullanıyorum yani. Karşısında gelen counter push yani e, rakibimizin bize geri saldırısı tehlikeli gözüküyor. Ama topçu, topçu işi yaramış ha. Yani savsaklamamış. Ben panik haliyle hayalet bile atmışım. Gereksiz bir hayalet. Topçu cidden bu arada fena olmamış. Hani vuruş hızı arttı. Hasarı biraz daha azaldı ama daha oturaklı oluyor. Artık hani o kocaman hasarı atıyorum bir canı kalmış bir anka kuşuna falan vurmuyor orada. Daha oturaklı hissettiriyor bana sorarsanız. Ben burada rakibin çok iksir harcadığını düşünerek direkt kraliyet devi bastım. Alev topu da cuk oturdu.
Sonra burada artık ikinci kraliyet devini de atabilirim diye düşündüğümden dolayı sola atarım diye düşünmüştüm. Yani şöyle bir şey var arkadaşlar şimdi ben. Aç gözlülük edip saldırırsınız. Rakip tersten saldırır. Panik olursunuz. Çok kolay maçları satabilirsiniz. Burada zaten oynarken gayet sağduyulu oynamışım. Evrimli fırını sağa atmışım yani. Sonra zaten balıkçıyla savunuyoruz. Şu bu kraliyet devi çok kolay kule alıyor. Yani sabırlı olmak gerekiyor arkadaşlar. Bu oyunda sabırlı olmak gerekiyor. Şimdi geldik en heyecanlısına arkadaşlar. Neden? Çünkü burada biraz rakiple emojileştik. Rakip e, ben bol şans dedim. Sonra gülmeye başladı. Ben de güldüm. Çünkü gülünce bu hayat güzel. Rakip sonra kupasını şöyle gösterdi bana. Ben de ondan yok tabii. Ama dedim ki demek ki iyi bir oyuncuyla karşılaştım. Ve yine görüyorsunuz hiçbir kart atmıyorum. Yine rakibin atmasını bekliyorum. Her seferinde de işe yarıyor. Bazen rakipler de hiç atmıyor kart. O durumda ilk kartı atmak gerekebiliyor, evet. Her neyse burada oynuyoruz. Yani bir x'teyiz. Rakibin destesini bilmiyorum. Öğrenme gibi bir niyetim var. Fırın atarak başlamışım. Top arabası tehlikeli gözüküyor. Yalnız balıkçıları güzel kullanırsak çok da tehlikeli değil. Fırına da karşı da balıkçının bir avantajı var. Burada attığım alev topu güzel ama bir tomruk döndürmek konusunda biraz zayıf kalmışız. Yapılabilirdi bence. Hayaletle savunmayı tercih ettiğim için bir koç binicisi hasarı aldım. Bu arada rakibin ismi de Yosoy Roberto. Yosoy Rick diye böyle büyük bir içerik üreticisi de vardı. O da aklıma geldi. Hani onun bir yan hesabı mı acaba diye düşündüm. Ben burada emojileri kapatmıştım o kupayı falan attıktan sonra odaklanabilmek için. Burada ben fırın döndürüyorum. Muhtemelen evrimlisine geri hızlıca dönebilmek için ve de rakibi yine bir şey atmaya zorlamak için. Şu an rakipten mesela e, altın şövalyesini daha görmedik. Ama tipi belli zaten. Hani atak kartını gördük. Koç binicisi. Gayet nasıl savunmamız gerektiğini biliyoruz. Direkt saldırıyor burada rakip. Tomruktu, şuydu, buydu. İlla hasar alacağımı düşünüyorum zaten. Sonra balıkçı atayım madem diyorum. Bu tarz destelerde hasar alıyorsunuz arkadaşlar. Rakibin destesi habire saldırıyor çünkü.
Buradaki kraliyet devi artık balıkçıyı da değerlendireyim diye. Bir de elimdeki evrimli fırın zaten görüyorsunuz. Ya anlatmaya gerek yok. Evrimli fırın kraliyet devinin arkasında bıraktığı, affedersiniz, pisliği çok güzel temizliyor. Hatta sonra o ateş ruhları falan zıplıyor. Tabii rakibin enayiliği onları tutmuyor. Ben de burada artık saldırıyorum. Birazcık orada kötü saldırılar bana sorarsanız. E, balıkçı sonrasında değer kazanıyor falan derken zaten kule alıyorum gerçi de. Bana sorarsanız savunabilseydi eğer tehlikeliydi. Ben burada arkadaşlar arkadaşa cevabını veriyorum. Gülüyorum, evet. <laughs> Maç bitince de devam etmiştik böyle. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. beş tane eşleşmeyi beraber sizlerle izledik, yorumladık. Benim bu kanalda ilk defa yüzümü gösterdiğim video. Bundan sonra böyle devam etmek istiyorum dediğim gibi. Eğer e, beğendiyseniz videoyu beğeni atabilirsiniz, abone olabilirsiniz arkadaşlar. E, onun dışında benim söyleyeceğim bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.